Ve en önemlisi şu.
And the most important of all is, I'm telling you, in each match, and tactics, yes, everything is important for me.
Ben size her maç söylüyorum. Taktik, evet, hepsi çok önemli. Benim için çok önemli.
For me, it's really, really
Dene, bir daha dene, bir daha dene, bir daha dene.
try again, try again, try again.
Başlıkları asla unutma. Oyunu her anında ciddi oynamak zorundasın.
In each moment, you have to play seriously.
Hepsinden önemli olan şu.
But there's one thing is more important than all.
Bak toplantıda konuştuk, daha önce de konuştuk.
Everything, we spoke in a meeting, we spoke before.
Ne kadar istiyorsun?
How much you want it?
Konu bu. Ne kadar istiyorsun?
The topic. You want it, it's all about you.
Ben çok istiyorum.
I really want it.
Genç oyuncu yaptım bir daha, tekrar bir daha.
Young player, also I did again, I'll try again, I'll try again.
Abiler bak ben sana yardıma geliyorum.
Elder brothers, look, I'm coming to help you.
Arkadaşıma yardıma geliyorum.
Say, I'm helping my teammates.
İstiyorum ben.
I want it.
İstiyorum, mücadele ediyorum.
I want it. I'm fighting for it.
Konu bu.
This is the topic.
Bunu verdiniz mi?
When you give this message, you will see everything is going to be much, much better.
Göreceksiniz her şey çok çok iyi olacak. Oyuna odaklanın.
Just focus on the game.
Kalkabilirsin.
Just focus on
Duygu olarak, moral olarak içerideki o hissettiğim bir sıcaklık var.
feeling wise, there's feeling, I'm feeling.
Onu ben biliyorum, hissediyorum. Bak ben hissediyorum onu hocanız, abiniz olarak.
I know it and I'm feeling it. As a coach, as another brother of you, I'm feeling it.
Hissediyorum. Bunu sahaya taşıyın. Keyif alın ama isteyin.
But just enjoy it, but have desire.
İsteyin. Ne kadar istediğinizi, ne kadar iyi takım olduğunuzu gösterin. Bize, herkese gösterin. Allah yardımcınız olsun.